Merhabalar, vakfımızın standındayız. Mebrure Hanım'la beraberiz. Kendisi hem bizim vakıf sorumlumuz hem de standımızda bize bu hafta destek oluyor kendisi. Evet, nasıl durumlar? Dün başladık zaten <laughs> satışlara.
Valla. <laughs> Evet. Dün başladık. Çok güzel geri dönüşler oldu. Yani bir giden bir daha geldi.
Süper.
2-3 defa gidip gelen oldu. Ürünlerin yerleri çok güzel. Kalitesini çok beğendi herkes. Bu da bizi çok mutlu etti.
Evet, bu yani gerçekten tekstil tarafında biz bir senedir büyük uğraş veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Bir senedir de böyle hani gitmediğimiz fabrika, gitmediğimiz böyle tekstil üreticisi kalmadı. Sizle de hani gittik birkaç kere ve sonucunda gerçekten hani halihazırda bu ürünleri yapan Tenis Stop markasıyla bir araya geldik ve bizim adımıza üretimi onlar yaptı.
Evet, evet. Evet.
Zaten kendileri de çok başarılı bir firma.
Hı hı.
Bize bu konuda destek oldukları için de çok teşekkür ederiz.
Evet.
Zaten dün biz tişört <laughs> izdihamı oldu ve tişörtler yani neredeyse tükendi.
Bitti. Evet, bitti.
Çocuk tişörtlerinden biraz kalmış, onu görüyorum.
Hı hı.
Adana'ya biraz kış geç geldiği için Hoodie'lerimiz daha hani stokta şu anda.
Maalesef. Hı hı.
Ama biz pazara kadar buradayız.
Evet, pazar gününe kadar buradayız. Herkes bekleriz.
Evet, bütün zaten ana tablo maçlarımız da yarın başlıyor.
<laughs> Evet.
Bütün katılımcıları da bekliyoruz.
Hı hı, bekliyoruz.
Böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedik. Teşekkür ederiz.